Merhaba arkadaşlar, Özbekistan Süper Ligi'nde birinci tur oyunları oldu ve orada Navai elinin Kızılkum takımı ve Surxondaryo elinin Surxon takımları karşılaştı. Maç çok ilginç ve hızlı geçti.
Maçın birinci bölümü dokuzuncu dakikasında Kızılkum'un
Ukraynalı futbolcusu Roman Papariga gol attı ve maç skoru bir sıfır oldu. Siz şu anda bu golü izlemektesiniz. Sonra maçın sonunda doksan dördüncü dakikasında Kızılkum'un Gürcistanlı futbolcusu Elguca Lobjanidze gol attı ve maç skoru iki sıfır oldu. Siz şu anda bu golü izlemektesiniz. Maç bu skor ile bitti ve Kızılkum takımı galibiyet kazandı. Kızılkum iki, Surhan sıfır.